Başladık. Neren ağrıyor usta?
Çok gezdiğimde bura, buralar ağrıyor da.
Ayağına vuruyor mu?
Ha, o ayağıma veriyor da.
Kalçaya vuruyor.
Ha.
Ayağa kalk göstersene bir. Nere ağrıyor tam?
Namaz kıldığımda böyle kıldığımda da çok ağrıyor da burası.
Hı. He. Ha. Dön.
Su.
Dön, ben sana göstereyim ağrıyan. Şuraya çık. Bura kirli. Yukarı çık. Ayağa kalk.
Böyle.
Ayağa, ayağa kalk. Yat. Hah, dön arkana, ben sana göstereyim.
Evet.
Buralar mı ağrıyor? Şura.
Şunun ortası.
Yat abi böyle. Bir kontrol edelim abi. Var mı ağrı?
Yok.
Var mı ağrı?
Yok.
Burada.
Yok.
Burada.
Yok.
Şurada.
Yok.
Burada.
Yok.
Burada.
Var.
Burada var.
Var.
Ha, anlaşıldı. Bana yan kolunu dön. Sonra buraya bakacağım. Gel. Şu elini ver. Yan dön. Böyle, böyle yat. Böyle. Böyle.
Öyle mi?
Heh.
Tamam.
Gel bana doğru. Gel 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 gel. Bana doğru gel. Ha. Çek şimdi şu ayağını. Şu elini de ver bana. Bak. Kemik burada.
Ha.
Ağrıyan yer.
Maşallah.
Böyle dön. Yok, kafanı bu tarafa alacağım.
Ha.
Ayaklarını bu tarafa. Yüzün bana gelecek.
Tamam.
Kıçın değil, yüzün bana.
Ha.
Yani böyle dön, böyle. Ha, bana dön. Yan dön yine. Aynısını yan dön. Ha.
Ha, tamam.
Şimdi şunu çek iyice. Gel bana doğru biraz. Ha. Şu elini de ver. Duydun mu?
Ha, duydum.
Kalk şimdi ayağa. Ayağa kalk. Eğil bakayım şimdi. Öne eğil bakayım. Ağrı var mı? Şöyle çök. Şöyle çök. Çök. Ha.
Yok.
Geçti mi? Şimdi yukarı çık. Geri ayağa kalk. Şimdi yüzüstü yat. Ağız aşağı. Ben bakacağım. Bak şuralar daha kötü.
Hı, kötü.
Gördün? Şimdi ağrın burada mı vardı?
Vardı.
He?
Azaldı.
Azaldı.
Hı. Ama var.
Şimdi var mı?
Yok.
Geçti mi ağrın? Geçti mi?
Az var.
Az var. Peki.
Hı.
Kendini sıkma. Şimdi geldik. Şimdi var mı?
Yok.
Geçti mi? He?
Geçti.
Şimdi
Az mı?
az ver. Değil. Şimdi geçti mi?
Yok.
Şimdi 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 burada var.
Yok. Yok. Var.
Bekle. Kendini sıkıyor ama sıkma. Kendini sıkma hiç bak.
Hı.
Şurada mı? Burada.
Var.
Bekle. Şimdi var mı ağrın?
Yok.
Şimdi var mı?
Var. Az.
Şimdi Şimdi çok az.
Yok. Az. Hı.
Bekle. Şimdi Şimdi var.
Yok. Var. Hı.
Burada var. Şimdi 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 var.
Yok. Yok. Var burada.
Tamam, bekle. Şimdi kalk şimdi ayağa.
Yok.
Eğil kalk bakayım. Çök. Namaz kılar gibi. Heh.
Hı.
Var mı ağrın?
Yok.
Önce böyle olduğu zaman ağrıyor muydu?
Ağrıyordu.
Neren ağrıyordu?
Burası ağrıyordu da.
Buran ağrıyordu. Şimdi ağrı geçti mi?
Geçti.
Ağız yukarı yat bakalım. Şimdi kaslarına bakacağım. Şimdi. Kendini sıkma arkadaşım. Gevşek bırak ya, korkma. Var mı?
Yok.
Var mı?
Yok.
Ağrın var mı?
Yok.
Yok. Böyle yat.
Öyle mi?
Heh. Böyle yat. Elini geriye at. Bir derin nefes al. Tamam. Bir daha. Bir daha. Tamam. Bak şimdi. Var mı ağrın şu şekil? Önceden ne yaptığın zaman ağrıyordu? Hangi hareketi yaptığın zaman ağrıyordu?
Çok gezdiğimde ama arabaya böyle çıktığımda buralar ağrıyordu da.
Şimdi çek bakayım ayağını. Namaz kılarken secdeye oturuyorsun ya.
He.
Buran ağrıyor değil mi?
He.
Şimdi otur bakayım, ağrıyor mu? Geldin secdeye oturdun. He.
Tamam. Var mı şimdi ağrı?
Yok.
Önceden böyle ağrıyor muydu?
Ağrıyordu.
Şimdi geçti. Hadi geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
yüz bin ruble borcum var.
Tamam.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.